Fırında pişmeyen çilekli cheesecake yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Bugün sizlerle pişmeyen çilekli cheesecake yapacağız. Bunun için malzemelerimiz, pasta tabanımız için malzemelerimiz: burçak bisküvi yulaflı iki yüz elli gram olacak, üç yemek kaşığı süt, yüz yirmi gram tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağımızı eritiyoruz. Bisküvilerimi robota alıyorum. Robotta çekeceğiz güzelce. Un ufak olana kadar çekiyoruz. Bisküvilerim iyice ufalandı. Eritip ılıttığım tereyağını da ilave ediyorum. Sütümü ilave ediyorum. Ve tekrar çekmeye devam ediyorum. Karıştırıyorum. Pasta tabanımız hazır. Pasta tabanımı kelepçeli kalıba aktardım. Alt tabanına yağlı kağıt koymuştum. Bisküvi tabanımı yerleştiriyorum. Şöyle her tarafına aynı şekil gelecek şekilde düzeltiyorum. Tabanımı bir bardakla da iyice bastırıyorum. Tabanımın tam sıkılaşması için bardakla iyice bastırmam gerekiyor. Kaşığımla da üzerini iyice düzeltiyorum. Eğri olan yerleri varsa düzleşmesi için iyice bastırarak düzeltiyorum. Kenar kısımlarında böyle düzgün olması için şöyle kaşığımla düzeltiyorum. Pasta tabanımız hazır. Buzdolabının alt kısmına kaldırıyoruz. Cheesecake'imizin kremasını yapacağız. Krema için malzemelerimiz dört adet yumurta, altı yüz gram labne peyniri, bir adet iki yüz milimlik krema, iki paket şekerli vanilya, iki buçuk yemek kaşığı buğday nişastası, bir su bardağı şeker. dört adet yumurtayı tencereme aldım. Veya ısıya dayanıklı bir cam, borcamda kullanabilirsiniz. bir su bardağı şekerle yumurtalarımı güzelce çırpıyorum.
Yumurtalarımla şekerlerimi güzelce çırptım. Su dolu bir tencerem kaynıyor. Yumurta tenceremi su dolu tenceremin içerisine aldım. Sürekli karıştırıyorum. Üzeri köpük köpük olana kadar yumurta ve şekerimi pişireceğim. Bu şekilde sürekli karıştıracağız. Üzeri köpük köpük olup pişen yumurtalarımı aldım ocaktan. Üzerine altı yüz gram labne peynirimizi ilave edeceğiz. altı yüz gram labne peynirimizi ilave ettik. Bir paket kremamı ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Güzelce karıştıracağız. Nişastamı ilave ediyorum. Şekerli vanilinlerimi ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırıyoruz kremamızı. İyice karıştırdıktan sonra ocağa alacağım. Kremamı orta ateşe aldım. Sürekli karıştırarak pişireceğim. Kremam katılaşana kadar pişireceğim. Kremam kaynamaya başladı. Ocağımın altını kısıyorum. İyice koyulaşana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Eğer çiğ kremanız yoksa yüz gram tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. Eğer margarin kullanırsanız kremanız piştikten sonra ocağınızın altını kapattıktan sonra margarinizi ilave edip iyice karıştırabilirsiniz. O şekilde de hazırlayabilirsiniz kremanızı. Benim kremam pişti. Ocağımın altını kapatıyorum. Kremamı pasta tabanımın üzerine boşaltıyorum. Kremamızı hiç bekletmeden bu işlemi yapıyoruz.
Sıcak sıcak kremamı boşaltıyorum. Kremamın üzerini düzeltiyorum. Üzerini düzgünce bir form vereceğim. Güzelce düzelt. Kremamızın üzerinin kurumaması için streç filmle örteceğim. Streç filmimizin üzerinde delikler açıyoruz. Buharlaşmaması için, damlacıklar oluşmaması için buralardan delikler açıyoruz. Bu şekilde soğumaya alıyoruz. Buzdolabında dinlendirebiliriz. Kremamız biraz ılıdıktan sonra üzerini kapatıyoruz. Sıcakken üzerini kapatmıyoruz. Yoksa buharlaşır, damlacıklar olur. Kremamızın üzerine damlar. Bu şekilde buzdolabına gönderiyoruz. Cheesecake'imizin çilek sosunu hazırlayacağız. Yarım kilo çileğimiz var. iki yemek kaşığı nişastamız, bir çay bardağı suyumuz var. Çileklerimi tencereye alıyorum. Blenderımla güzelce ezeceğim çileklerimi. Çileklerimi mikserimle güzelce ezdim. iki yemek kaşığı dolusu şekerimi, iki yemek kaşığı nişastamı ilave ediyorum. Mısır veya buğday olabilir, hiç fark etmez. Buğday nişastası kullandım ben. Güzelce bir çırpıyoruz bunu. Daha ocağın altını açmadım ben. İyice bir karıştırdıktan sonra suyumuzu da ekliyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıyorum. Ocağımın altını açtım. Çilek sosumuzu güzelce pişireceğiz. Sürekli karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Çilek sosum pişti. Ocaktan alıyorum. Sosumuzu beş dakika dinlendirdikten sonra üzerine ilave ediyoruz.
Araya muz da koyayım.
Çilek sosumuz beş dakika dinlendi. Kremamızın üzerine çilek sosumuzu boşaltıyoruz. Üzerini düzeltiyorum. Düzlüyorum.
Şöyle kalıbımı ileri geri sallayarak üzerinin dümdüz olmasını sağlıyorum. Biraz böyle sıcağı çıkana kadar dışarıda bekleteceğim. Biraz sıcaklığı gittikten sonra buzdolabına kaldıracağım. dört beş saat dinlenecek. dört beş saatin sonunda e, yemeğe hazır, sunuma hazır. Cheesecake'imiz beş saat buzdolabında dinlendi. Bir bıçak yardımıyla önce kenarlarını şöyle gevşeteceğim. Kalıba eğer yapışma olduysa parçalanmaması için kenarlarını ilk başta gevşeteceğiz. Daha sonra kalıbımızdan çıkarıyoruz. Kelepçelerini açıyorum. Şu kısmı da gevşetiyorum. Dikkatlice yukarıya doğru çekerek kalıbımızı çıkarıyoruz. Cheesecake'imin üzerini çileklerle süsledim ve beyaz çikolatayla süsledim. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İsterseniz cheesecake'inizin üzerine yaptığımız çilekli jölemizi, harcımızı farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Mesela limonlu yapabilirsiniz, portakallı yapabilirsiniz. Dilediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. İsterseniz de çilekli yapabilirsiniz. Cheesecake'imizi dilimledim. Sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Bu şekilde kıvamı, görüntüsü, lezzeti muhteşem bir cheesecake'imiz oldu arkadaşlar. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.